Aa, bir de sen, sen babacığım sen niye niye buna çıktın?
Babacığım.
Neden?
O ne demek
Nasıl ona çıktın?
Çünkü kız zaten yaprak, Yaprak bak.
Sen niye bana çıktın o zaman?
Dur, dur.
Bir dakika, sen niye bana çıktın?
Dur, dur, tamam mı? Biraz sağ, biraz şey ol. Bak. Tamam mı?
Yengem mi?
Derken?
İstiyorum, tamam mı?
Pardon, benim niye haberim yok?
Şöyle bir cevap, hayır, şöyle bir cevap verebilir miyim?
bak, kız, kız benim burada, tamam mı? Sen ister çık ya da çıkma. Bak, bak, bak. Sen beni, beni dinle bak. Ben şu an çok çok ciddiyim.
Ne?
Bak, Gökhan ben şu an çok çok ciddiyim.
Biri bana çevirebilir mi?
Kız,
Kız benim diyor Zuhal abla.
Kim ne diyor?
Zuhal, Zuhal abla kız benim.
Amir diyor.
Sen ister diyorum ki kız benim.
Devreler karıştı.
Sen ister an çık ya da çıkma. Hiç fark etmez. Kız.
Senin mi?
Evet kız benim.
Yaprak.
Evet yaprak benim. Yaprak şeyin yengesi.
Bundan niye bizim haberimiz yok?
Cevabını verebilir miyim?
Efendim?
Ver ver ver.
Cevabını verebilir miyim? Orada sen olsaydın, orada ben otururum, sen burada otururdun.
Baba hiç fark etmez.
Okey?
Bak ben diyorum ki sen sen ister çık orada otur oturma. Hiç fark etmez. Bu kız yaprak sen senin yengen. Tamam mı? <laughs> Yaprak senin yengen.
Ney? Vallahi duymuyorum. Ne son ne dedi? Ney ney?
Yok Zuhal abla siz pardon siz şey yapmayın. Siz siz girmeyin. Bu bu mevzu benim.
Ben girm.
Evet evet. Pardon siz girmeyin. Yaprak.
Zaten benim bu konuyla ne gibi bir alakam olabilir?
Bak sen hiç kimsenin değilsin Yaprak. Bak sen hiç kimsenin değilsin burada.
Allah.
Sen benimsin.
Aktı geliyor.
Uğur kardeşim.
Sen benimsin ne demek ya?
O hiç kimsenin değil.
Benim niye haberim yok?
Tamam mı?
Sakin ol
Sen.
Bir şey
Amir.
Kız
söyleyeceğim Amir.
Hey man.
hiç kimsenin değil. Gökhan sen kız hiç kimsenin değil.
Relax.
Bu kız burada benim.
Ya benim olsun diye bir iddiam yok zaten. Bana ne sallıyorsun?
Amir. Gökhan sus kardeşim orada tamam mı? Sen sus.
Sen de sus.
Sen sus tamam mı lan?
Sen otur ya.
Amir
Talibi var.
Hayırdır?
Terbiyesizlik yapıyorsun ya.
programı ele geçirdi.
Hayırdır lan sen sus lan ne? Bak baba.
At, kızın talibi var.
Tamam.
Kızın talibi var. Otursana. Olumsuz derse geçer.
Aa, pardon
Hey!
Aa düzgün.
pardon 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 pardon.
Amir, Amir.
Öyle lanlı lunlu konuş.
Pardon. Gökhan.
Senin olabilir, hala bir
Tamam.
Dostum take it easy ha?
şeyler hissediyor olabilirsin.
Easy calm.
Tamam.
Calm down.
Tamam tamam neyse. Tamam tamam neyse hiç fark etmez.
Geçti.
Sen babacığım bak sen şey yap. Sen çık git istiyorsan hiç fark etmez.
Çık
Çünkü
Kararı o versin.
gitme.
çünkü kız gerçekten de benim.
Amir bakar mısın? Oturur musun yerine?
Peki. Tamam Yaprak ben oturacağım.
Aa peki dedi. Bak hiçbirimizi dinlemedi.
Kıyamıyor ya.
Oturma oturma gel gel.
Vallahi ciddisiniz.
Gel.
Vallahi ciddisin.
Amir'in doğum günü bugün gel.
İyi ki doğdun Amir, iyi ki doğdun Amir, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Yakın tut mikrofonu gel. Nice senelerin olsun.
Vallahi eyvallah.
Kaç yaş oldun?
Gerçekten çok sağ olasın. Aa, şu an benim yaşım kaç oldu? yirmi üç oldu. yirmi iki yirmi üç.
yirmi üç oldun. Nice güzel yaşların olsun inşallah.
Evet evet öyle.
Seneye eşinle kutlarsın inşallah.
Eyvallah çok sağ olun. Yok yok.
Ki yok yani derken seneye e, eşimle kutlar.
Eşinle yani.
Tabii o değil mi? Yaprak diyorsunuz. Yoksa başka biri mi?
Ya bu yaprağı da kimse unutamıyor ha.
Demek istiyorsunuz.
Böyle de bir şey var yani.
Yok. Yani derken hiç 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 kimse derken başka biri yok. Bir
Başka biri
Kimse derken Zuhal
tek ben varım.
yok.
ablam?
E, ne? Uğur kardeşim?
Zuhal abla ben ben yokum değil mi abla? Çünkü ben değilim.
Yok yok o zaten yok zaten.
Yok hayır hayır.
Tabii tabii yok. Babacığım yok. Sen sen zaten yoksun.
Amir ben sana saygı duyuyorum. Sen gerçekten, ben bir şey söyleyeyim mi Zuhal abla?
Pastası da bende kaldı.
Dışarıda da burada da gerçekten bu kızdan hoşlandığını biliyorum kardeşim. Bir şeyler hissettiğini de biliyorum.
Onan kardeşim.
Ee, inşallah mutlu olursun. Ben senin mutluluğunu... Gel, gel.
Gel lan kardeşim. Gel lan kardeşim. Adamsın lan. Tam bir kralsın lan.
Zaten burada kaybettiler.
Pastayı verin bilahare Amir yersin pastanı.
Evet evet tabii tabii yok. Yani biz zaten.